Ahirete iman etmeyene dünyada verilir.
Evet.
Şimdi ben bu kelimeyi üzerinde duruyorum. Yani ahirete, evet,
Yaptığının karşılığı, çalışmasının karşılığı ahirete iman etmeyene dünyada verilir. Onun için bakarsınız gayrimüslimler dünyayı hep imar ederler.
dünyada
Hep de dünyalık babında rahata da kavuşurlar.
kavuşurlar. Şöyle bir şey bir soru sorayım hocam. Hani gayrimüslimden ahirete iman edenler de var.
Ama onların şimdi tabii ki var. Yani ahirete iman etmiş, Allah'a iman etmiş ama şirk üzere. Şirk. Şirk üzere olduğu için imanı salih iman değil. Çünkü şirk koşuyor Allah'a.
Yani bu ahirete iman değil mi hocam? Yani neticede ahirete iman ediyor.
Ama şimdi onun
Ve ahirette hayatın olduğunu inanıyor.
inanıyor. Tamam. Ama şirk üzere olması, Allah'a şirk koşması hasebiyle ahiret inancı da müminin ahiret inancı gibi değil. Onun ahiret inancı farklı bir ahiret inancı var.
Burada o zaman genelleme değil. Biz şey olarak.
Tabii bu genelleme değil.
Eyvallah.
Burada şunu anlayalım biz burada. Yani ahirete iman ederken Allah'a kamil iman edeni de içine katmamız gerekir. Ahirete iman etmeyen derken Allah'a da işte şirk koşanı veya tamamen Allah'ı inkar edeni anlamamız lazım ki onların nimetleri dünyada verilir diyor.
Evet.
Onlara nimet dünyada verilir. Onun çünkü karşılığı Allah kuluna yaptığının karşılığını verir. O zaman dünya ehli de dünyada yaptıklarıyla karşılığını dünyada almış olurlar. Ahirete alacak bir şeyleri kalmaz. Allah zaten ayetlerde de belirttiği gibi özellikle veriyor zaten.
Evet.
İnanmayana, Allah'a asi gelene, inkar edene dünyadayken veriyor ki ahirette verilecek bir şey kalmasın.
Mekir olarak Allah.
Dünyada vereceğini veriyor, ahirette ondan sonra hesaba çekilip azap görmesi için.
Evet.
Evet.